Cevaplı test dokuzdayız. İlk soruda Ferit parasının yüzde otuzunu Sinan'a verdiğinde Sinan'ın parası yüzde yirmi oranında artıyor demiş. Buna göre başlangıçta Ferit'in parasının Sinan'ın parasına oranı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şöyle yapalım. Sinan'ın bir parası var. Sinan'ın parasına S diyelim. Sonra ne yapmış? Ferit parasının yüzde otuzunu Sinan'a vermiş ve Sinan'ın parası yüzde yüz yirmi olmuş. Buradan eğer Sinan'ı bu tarafa atarsak otuz F bölü yüz eşittir. Buradan gerekli işlemleri yaptığımızda yirmi S bölü yüze eşit olur. Buradan yüzler sadeleşir, sıfırlar sadeleşir. üç F eşittir iki S bulunur. Yani üç F eşittir iki Sinan'dır. Buradan bize Ferit'in parasının Sinan'ın parasının oranı sorulduğu için her tarafı S'ye ve her tarafı üçe böldüğümüzde üçler ve S'ler sadeleşir. Ferit bölü Sinan oranı iki bölü üç olarak bulunur. İkinci soruda bir fabrikada aynı malı üreten üç makine bir günde A, B, C miktarlarda mal üretiyorlar demiş. Birincinin kapasitesi yüzde on arttırılıp diğerlerinki yüzde yirmişer azaltılırsa günlük üretim miktarı değişmiyor demiş. Buna göre A, B, C arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. İlkin tabi A artı B artı C kadar ürün üretilir. Sonra e, birincinin kapasitesi yüzde on arttırılırsa yüz on A bölü yüz olur e, üretilen mal miktarı. Sonra diğerleri de yüzde yirmişer azaltılırsa seksen bölü seksen B bölü yüz artı seksen C bölü yüz olur. Bunlar da birbirine eşitmiş, değişmiyor demiş çünkü burada. O zaman ben eşitliğin her iki tarafını Yüzle çarparsam buradan yüzler birbirini götürür ve yüz A artı yüz B, yüz B artı yüz C eşittir yüz on A artı seksen B artı seksen C olur. yüz A'yı bu tarafa, seksen B ve seksen C'yi de eşitliğin diğer tarafına atacak olursak buradan yirmi B artı yirmi C eşittir on A olur. Buradan sıfırlar da sadeleştiğinde iki A, iki B, iki B artı iki C eşittir A bulunur. Buradan da cevap C seçeneğidir. Üçüncü soruda farklı yüksekliklerden bırakılan iki toptan birincisi yere vurduktan sonra düştüğü yüksekliğin yüzde yirmi beşi kadar, ikincisi yüzde kırkı kadar yükselmektedir demiş. Bu iki top aynı mesafeye yükseldiklerine göre, aynı mesafeye yükseldiklerine göre topların bırakıldıkları yüksekliklerin oranı kaça eşittir diye sormuş. Yani bırakılıp yere çarptıktan sonraki e, yüksekliklerini söylüyor. Birisi A kadar bir mesafeden atılıyor. Sonra bu tekrar yükseliyor. Diğeri de B kadar bir mesafeden atılıyor. Burası B olsun. Yine aynı yüksekliğe geliyorlar. Ama bakın oranlarını vermiş. Birincisi demiş yüzde yirmi beşi kadar, yani A'nın yüzde yirmi beşi kadar yükselebiliyormuş. A çarpı yirmi beş bölü yüz kadar yükselebiliyormuş. İkincisi de B, bakın farklı verdim bu yükseklikleri. B'nin yüzde kırkı kadar yükselebiliyormuş. Bunlar birbirine eşitmiş. Hemen yüzleri sadeleştiriyorum. Beşleri de sadeleştiriyorum. beş A eşittir sekiz B çıkıyor buradan. Buradan neyi soruyor bana? Topların bırakıldıkları yüksekliklerin oranını sorduğuna göre buradan ya A bölü B'ye ya da B bölü A'ya bakacağım. A bölü B'ye bakacak olursam sekiz bölü beş, B bölü A'ya bakacak olursam da beş bölü sekiz geliyor zaten. Bunlardan birini cevaplarda aradığımda da cevabım B şıkkı oluyor. Dördüncü soruda aylık geliri sabit olan Yağmur her ay gelirinin yüzde kırkını A kumbarasına, yüzde x'ini B kumbarasına atıyor demiş. Yağmur on ayda her iki kumbarada biriktirdiği toplam para Yağmur'un altı aylık gelirine eşit olduğuna göre x kaçtır diye sormuş. Yağmur'un aylık gelirine G diyelim.
Gelirinin yüzde kırkını A kumbarasına atıyorsa o zaman G çarpı kırk bölü yüz, yüzde x'ini de B kumbarasına atıyormuş. O zaman G çarpı X bölü yüz, bunların toplamı, ama ne kadar toplamı? Tabii ki on ay boyunca toplamı neye eşitmiş? altı aylık gelirine eşitmiş. Hemen onunla e, çarpacak olursak onlarla yüzler sadeleşir. O zaman kırk G artı X G bölü on eşittir altı G olur. Buradan içler dışlar yaparsak kırk G kırk G artı X G eşit olur altmış G'ye. Buradan kırk G'yi bu tarafa attığımızda X G eşittir yirmi G olur. G'ler sadeleşir. X buradan yirmi gelir. Cevap da A seçeneğidir. Beşinci soruda bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı yüzde yirmi beş artırılıp erkek öğrencilerin sayısı yüzde on azaltılırsa sınıftaki öğrenci sayısı değişmiyor demiş. Bunu yuvarlak içine alıyorum. Buna göre başlangıçta sınıfta bulunan kız sayısı erkek sayısının yüzde kaçına eşittir diye sormuş. Başlangıçta kızlar artı erkekler var. Sonra kız öğrencilerin sayısı yüzde yirmi beş arttırılıyorsa yani yüz yirmi beş bölü yüz K olur. Artı erkekler de yüzde on azaltılıyorsa demek ki doksan bölü yüz E olur erkeklerin sayısı. Buradan doksan bölü yüz E'yi bu tarafa, K'yı bu tarafa atacak olursak yan tarafta devam ediyorum. Ne olur? Ee, on E bölü yüz eşittir yirmi beş K bölü yüz olur. Buradan yüzler sadeleşir, beşler sadeleşir ve iki E eşittir beş K bulunur. Her tarafı beşe böldüğümde de iki E bölü beş eşittir K bulunur. Buradan bize yüzdesini sorduğu için ben bu kesri yirmi ile genişletirim ve buradan K eşittir kırk bölü yüz E bulunur. Buradaki kırk bölü yüz de bizim cevabımızdır.
Altıncı soruda yüzde otuzu kız olan bir okula otuz kız öğrenci daha katıldığında okuldaki kız oranı yüzde kırk beş olmuştur demiş. Sonra da okuldaki erkek öğrenci sayısı nedir diye sormuş. İlk durumda kızların oranı yüzde otuzsa o zaman kızlar bölü kızlar artı erkekler eşittir otuz bölü yüzdür. İkinci durumda otuz kız öğrenci daha katılıyor diyor ikinci durumda. O zaman ilk durum neydi? K artı K artı E'ydi. Yani kızlar bölü kızlar artı erkekler de ama otuz kız eklenmiş. Mevcut da otuz arttığı için mevcuda da otuz ekledim. O zaman ne oluyormuş? Oran kırk beş bölü yüz oluyormuş. Buradan ilk denklemi sadeleştirip içler dışlar yaparsam buradan on K eşittir üç K artı üç E. üç K'yı bu tarafa atarsak yedi K eşittir üç E gelir. Buradan K eşittir üç E bölü yedidir. Yine yukarıdaki denklemi sadeleştirecek olursak dokuza yirmi gelir. Yine içler dışlar yaptığımızda yirmi K artı altı yüz eşit olur dokuz K artı dokuz E artı dokuz çarpı otuzdan iki yüz yetmiş gelir. Buradan K'yı ve iki yüz yetmişi bu tarafa attığımızda on bir K artı üç yüz otuz eşittir dokuz E gelir. Bu denklemi yan tarafta yazıyorum tekrar. on bir K artı üç yüz otuz eşittir dokuz E. Buradan ben K'nın E cinsinden eşitini daha önce bulduğumdan bunu alır yukarıda yerine yazarım. Yani on bir çarpı K yerine üç E bölü yedi artı üç yüz otuz eşittir dokuz E olur. Şu E'yi düzgün yapalım. dokuz E olur. Buradan bunu bu tarafa attığımda üç yüz otuz eşittir dokuz E eksi otuz üç E bölü yediye. Burada payda da bir var. Bunu da yedi ile genişlettiğimde üç yüz otuz eşit olur. yedi kere dokuz altmış üç E eksi otuz üç E bölü yedi olur. Buradan bunları çıkarttığımızda üç yüz otuz eşit olur otuz E bölü yediye. Buradan sıfırlar ve üçler sadeleştiğinde burada on bir kalır. O zaman buradan da erkeklerin sayısı yetmiş yedi gelir.
Yedinci soruda bir otobüsteki yolcuların yüzde yirmisi bayandır demiş. Bu otobüste on erkek yolcu inince erkeklerin sayısı bayanların sayısının üç katı oluyor demiş. Sonra da bu otobüste başlangıçta kaç yolcu vardır diye sormuş. Bir kere yüzde yirmisi bayansa yani kadınlar bölü kadınlar artı erkekler eşittir yirmi bölü yüz. Buradan sadeleştirmeler yapıldığında bire beş gelir. İçler dışlar yaptığımızda beş K eşittir K artı E'dir. K'yı bu tarafa attığımızda dört K eşittir E çıkar. Yani kadınların sayısının dört katı erkeklerin sayısına eşittir. Bir de başka bir şey daha söylemiş. Erkeklerden, erkeklerden on kişi inince o zaman erkeklerin sayısı kadınların sayısının üç katı oluyormuş demiş. Buradan da eğer ben E yerine dört K'yı yazacak olursam dört K eksi on eşittir üç K. Buradan üç K'yı buraya, onu bu tarafa atarsam K eşittir on çıkar. K eşittir on ise şu denklemde yerine yazdığımızda on çarpı dörtten erkeklerin sayısı kırk olur. Bize de zaten başlangıçta kaç yolcu vardı diyor. Yani erkekler artı kadınları sorduğundan erkeklerin sayısı kırk, bayanların sayısı on olduğu için cevabımız da buradan elli gelir. Sekizinci soruda aynı evi paylaşan bir grup dört yüz yirmi T L kira giderini eşit olarak paylaşıyorlar demiş ve eve iki arkadaş daha yerleşince kişi başına düşen kira gideri yüzde kırk azalıyor denmiş. Soruda buna göre son durumda kişi başına düşen, son durumda kişi başına düşen ev kirası kaç T L'dir diye sorulmuş. Hemen şöyle yazalım. Birinci durum ve ikinci durum. İlk durumda dört yüz yirmi T L'yi X kadar kişi paylaşmış olsun. İkinci durumda da dört yüz yirmi T L'yi iki kişi daha eklendiğine göre X artı iki kişi paylaşmış olur. Buradan kira gideri yüzde kırk azalıyor dendiğine göre ilk durumdakine yüz dersem ikinci durumdaki altmış olur ve buradan ilk durumun ikinci duruma bölümü yüz bölü altmıştır. Buradan sıfırlar altı ve on sadeleşir. Burada beş, burada üç kalır. dört yüz yirmiler sadeleşir ve buradan X artı iki bölü x eşittir beş bölü üç bulunur. Buradan da içler dışlar yaptığımızda üç x artı altı eşittir beş x'tir. Buradan da x eşittir üç bulunur. Bize ikinci durumdaki kişi başına düşen ev kirasını sorduğundan ne olur? dört yüz yirmi bölü x artı ikiyi kullanırız. X'in yerine burada üçü yazdığımızda dört yüz yirmi bölü beş olur. Buradan da ikinci durumda kişi başına düşen kira gideri seksen dört T L olarak bulunur.